Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün karakter çıkarıyoruz. Şimdi karakter çıkmayacak bence. Çünkü böyle karakter şu an oyuna şey olalı 15 saniye falan oldu. Ben hemen videoyu çekmeye hazırlandım falan filan. Ama böyle aksesuarlar çıkacak da böyle karakteri alamayacakmışım gibi bir his var içimde. Yine kutu biriktirdiğim için. Kutu biriktirmesem alırdım. Deneyeceğiz bakalım. Aksesuar, yıldız gücü bilmem ne falan filan çok gelirse sanmıyorum ki karakter de çıksın. Daha önce öyle bir inancım vardı ama şimdi artık yerle bir oldu kendisi. 30 kutu çok fazla oldu ya. Valla. Açacağız bakalım ya. Şimdi çıkmazsa 2-3 güne kadar çıkarırız zaten. Olur olur. Oo, en çok istediğim aksesuar geldi şu an. Güzel. Aksesuarla açılış yaptık. Sevdim. Oh, <laughs> sürekli bir şeyler. Her kutudan bir şey çıkarmış. Oh valla. Bütün eksik olan her şeyi tamamlarım herhalde artık. Tabii her zaman kedi bilmem ne bir şey yemez. Ne o? Ciğer yemez. O misal. Alt. Konuşamıyordum. Aksesuar çıkarmaktan konuşamıyordum. <laughs> Ama bu da çok iyi bir aksesuar. Ya ben aksesuar istemiyorum ya. Nişan alma şeyimi engelliyor aksesuarlar beni. Ama şey yani. Ya neyse konuşmayacağım. Artık <laughs> konuşmayacağım. Ne zaman ağzımı açsam aksesuar veriyor. Kaç tane oldu ya? Ama bu öyle Jessie'ye sevindim. Şu an 5 tane bir şey çıkardım galiba. Bakayım 5 çıkmış. Bir de şu bir dolu dolu bir elmas verse var ya. Çok sevineceğim. Jeton katlayıcı hiç çıkmıyordu. Jeton katlayıcı da çıkmaya başladı. Abi 9 tane kutu verdi ya. Ver artık. İstiyorum o karakteri de. Çok pek de umudum yok. Bir sürü şey çıktı ya. Neyse bir iki kutudan artık alacağız. Ne yapalım? 2-3 güne çıkarırım artık. Hala istiyorum aslında da işte. Uslanmıyor. <laughs> Uslanamıyordum. Çıkmadı ya. Bir sürü şey açtık orada. Bizim klanı çıkaran var mı acaba? Abi bir dünya aksesuar zımbırtısı çıktı. Aksesuar sevmiyorum zaten de neyse. Ama bu oyu sevdim. Güzel, çoğunda bir şeyler oldu işte. Pi'yi de kastım dün 700'e. Ama şey yapmadım. 750 falan yapmadım şu an. Ama şey yapacağım. Ama mega kutu teklif var. Bir de onu da alayım. Hadi bir de onu alayım ya. Bir kere de ben satın alayım. Bir tane mega kutu alayım.
Şunu şöyle şey yaptım mı tamam. Mega kutuyu açıyorum. Açıyorum. Niye hiçbir şey çıkmadı? Spike'ın aksesuarı da güzel galiba. 10 tane de elmas. İyi olur, ne yapalım. Vallahi al. Zaten yeni savaşçı direkt teklif olarak düştü. Çıkması birazcık zor. Eğer kutu açılımı yapmadıysanız bu dükkandaki teklifin geçmesini bekleyin. Ondan sonra bir açılım yapın bence. Çünkü çıkmaz artık. Şöyle bir şeylerle oynayayım. Neyle oynayayım? Paketoş'la oynayayım. Paketoş'un şeyini denemiş olayım. Hem yeni yıldız gücünü. Bu yıldız gücü diğerine göre daha iyi galiba. Hem onu denemiş olayım. Ama bir karakterde de gözüm kalmadı değil ya. Vallahi. Çıksa iyiydi ya. Da olmadı. Takım arkadaşım gel, ben şey yaparım seni. Canlı doldururum, gel sen topla. Bir şey olmaz. Canını fulluyorum, geri geri gelme ya. Adamlara vur gitsin. Yapıştır. Aa. <laughs> Basmayacaklar, bastım. O onları oyalıyor. Güzel de. Şey kötü. Onu niye çektin ya? Üf, ben Dynamike öldüm. Bulduğunu çekiyor bu da. Her şeyi çekmeye odaklı. Şu tariti patlatalım. Bak elmasları ben toplamadım. Diğeri de toplamadı. Orada dursa yani dürtüyor sanki o elmaslar orada onu. Sinir oluyorum böyle oldu mu? Geliyorlardı peşimden <laughs> ayrılmıyorlardı. Fıçıcığım ya. Adamsın fıçıcık. Bak öldün. Ya adamlar şey olsaydı. Ölmeseydi, yanında olsaydı gittiydi elmaslar. Allah'ım yarabbim ya. Adamı can basmaktan diğerlerine vuramıyorum ki. Şimdi sen de ölmeyeceğim, sana ihtiyacımız var. Derken yuvarlandı. Saldırgan oynamayı seviyorum arkadaş. O yüzden çok girdim ya Crow'un dibine. O da oraya boşluğa zıpladı gitti. Ya yeni karakter çıkaran var mı? Yazın. Ben çıkaramadım. Çıkmadı da bir iki güne alırız diye düşünüyorum inşallah. Ya sanmıyorum ki şey böyle çok uzun sürsün. Max sadece galiba 2-3 güne çıkmıştı. Neyse diğer karakterlerimi kasmaya devam ederim ya. Ne yapayım değil mi? Diğer karakterlerimle şey yapmaya devam ederim. Ondan sonra da bakarız artık. Yapacak bir şey yok şimdi. İyi Pakitoş. Savaş topuna girelim.
Bununla mı girsem? Bir savaş topu oynayayım. 55 tane savaş topundan sonra. Abi Paco ile oynadım düştüm. Jesse ile oynadım düştüm. Artık yıldım. Savaş topları beni çok zorluyor ya. Bu sezon güzel kupa kastım ama ya. Sezon sıfırlanalı daha kaç gün oldu? Ben 26'ya gelmek üzere. O adam bırakmış. Süper. Aa, süper. Çiçek. Crow'cum gel. Topu getir. Sallayıverin. Oo.
Where will I put my friend?
Bu adam da oynayacak mı oynamayacak mı belli değil ya. Canım da çok az kaldı. Hala vurmaya çalışıyorum ama ne yapayım şimdi? Şey yapalım diye de. Of. Nerede? Ha, onlardaymış. Allah. Ay ay. Dynamike. Ah. Ah Mike ah. Köşeden. Köşeden vurdu, gol oldu. Oynadım en kısa maç buydu herhalde. Savaş topunda. <laughs> Karşı takımda bir 9-7 bilmem ne olunca. Neyse bakalım şimdi 800'e çoğunu kastım ya. Şey yapacağım bir de. Ne onun adı? 850'yi de deneyeceğim bakalım ya. Kupa düştüğüm için yine 900'den düştü de ben bunu kasarım bugün. Biraz 26'yı zorlarım. Turnuvaya girdiğimizde büyük kutuları da alırsak o karakteri alırız artık diye düşünüyorum. Ama dükkanda olduğu için biraz çıkma oranının düşeceğini düşünüyorum ben. Çünkü geçen sefer de bir iki karakter böyle geldiği zaman böyle bir şeyler olmuştu. Zaten ben gizemli şeyleri çıkaramıyorum ya. Bu Carl'ın da şey
Somebody order a knuckle sandwich?
çok da bir caca yarıyor mu acaba o aksesuar?
Nails harder than
Bibişle oynayacağım. Bunun aksesuarı güzel, ben seviyorum bunu. Bir tık böyle bununla şey yapayım. O oynayayım bakalım.
Let's play!
Burada birkaç karakter kastım. Dün çok kötüydü ya. Adamlar sanki bot oynuyor yani karşımdakiler. Mesela otun içine bakmadan yanımdan geçip gidiyor. Onu bir atıver. Onu atacağını kutuya atsam ben boşa sallamamış olsam adam dibime geldiğinde en azından ona vurabilirdim ya. Vallahi. Ya sen kutuya ateş et. Ben vallahi cins bunlar ya. Vallahi. Vallahi cinsler şimdi yani. Aşağıdaki kutuyu atmıyorsun. Adam burada kutunun yanında ona şey atıyorsun ya. Böyle bir şey yok. Çok da şey yapamadım Dynamike şu an. Güvenemedim ama. O deminkiler nerede acaba?
O adamın zaten bir tane falan denk getirdin, o adam seni bırakır mı artık? O illa ona döner yani. Boş boş attı hep. Al işte. O orada saklandığını zannetti. Abi şimdi ben ya böyle olduğu zaman çıkıp oynayasım gelmiyor benim. Çünkü ben mesela diyorum ya ben saldırıyorum ya da ben şey yapıyorum adam gelmiyor falan diye. Böyle oluyor işte, kutuya şey yapıyorum mesela, atmadı kutuya. Bekliyor orada. Kutuya atsa El Primo geldiğinde ben ona şey yaparım, atak yapardım yani. Şuradalar bak, şu an tam zamanı. Oraya atarsan bu iş tamam. Şimdi sonunda anlaşabildik. Ama bunlara artık bir şey yapamam yani. Nita'ya bir şey yapamam. Yani bunu kasarım bugün burada, bakalım ya, birkaç karakteri kasmaya çalışacağım. Olur gider diye <laughs> düşünüyorum artık. Jeton katlayıcılarla da biraz kutu biriktirirsem. Şunu açayım da ben. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.